Die wochentage. Dersimizin konusu haftanın günleri. Burada bize hangi kelimeler gerekli? Die Woche hafta demek, der Tag gün, die Tage günler. Die Wochentage öyleyse haftanın günleri demek. Das Wochenende, Ende son demek, yani hafta sonu. Das Wochenende. Öyleyse haftanın günlerine geçelim. Bununla ilgili PDF dosyası ekledim, indirip çalışabilirsiniz. Yine oyun linkleri üzerinden alıştırma yapabilirsiniz. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag. Samstag yerine Sonnabend da denilebilir. Bazı yörelerde Sonnabend kullanılır ama Samstag kullanmak daha yaygındır. Samstag, Sonnabend. Sonntag. Tekrar edelim. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Und noch einmal Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Artikeline bakarsak bütün haftanın günlerinin artikeli her zaman için der olur. Bu da iyi bir şey. Neden? Hafta ile ilgili cümle içinde bu günleri kullanırken hep aynı grameri uygulamamız gerekir. Kısaltılmış hallerini bilmekte de fayda var. Karşınıza çıkabilir. Bunlar da haftanın günlerinin kısa yazılmış halleri. Cümle kuralım. Diyelim ki pazartesi yüzerim, çarşamba gitar çalarım ve cuma günü gelirim. Ich schwimme Montag. Ich spiele Mittwoch Gitarre. Ich komme Freitag. Bu şekilde cümle kuramazsınız. Çünkü burada bir şey eksik. Ne eksik? Burada bir edat eksik. An dem ya da kısaca am edatını burada kullanmamız gerekir. Yani Montag yerine tek başına Montag olmaz. Am Montag, Dienstag olmaz, am Dienstag şeklinde biz haftanın günlerini kullanmak zorundayız. Peki doğrusu nasıl olmalı? Doğrusu ich schwimme Montag yerine ich schwimme am Montag olmalı. Ich spiele Mittwoch Gitarre yerine ich spiele am Mittwoch Gitarre. Ich komme am Freitag gibi. Hafta sonu ne demekti? Hafta sonu Wochenende. Bunu da önüne bu edatı kullanmalıyız. Am Wochenende. Hafta sonu uyurum. Ich schlafe am Wochenende. Her pazartesi, her salı günü bunu nasıl ifade edebiliriz? Her Almanca'da jeden demek. Jeden, jeden Montag, jeden Dienstag, jeden Tag, yani her gün gibi. Ama artikeli farklı olduğu için Wochenende olduğu zaman jedes şeklinde bunu çekim yapmak zorundayız. Örnek verelim. Her pazartesi günü yüzerim. Ich schwimme jeden Montag.
Her çarşamba günü gitar oynarım. Ich spiele jeden Mittwoch Gitarre. Ich schlafe jedes Wochenende. Her kelimesini, yani her pazartesi, her salı derken burada haftanın gününü de kullanabilirsiniz. Nasıl olur bu? Haftanın gününü küçük yazarız ve arkasına bir S harfini ekleriz. Ne demiş olduk? Montags, her pazartesi, pazartesi günleri hep ben bu işi yaparım gibi. Örneğin ich schwimme montags, pazartesi günleri hep yüzerim gibi. Ya da ich spiele mittwochs Gitarre, yani her çarşamba ya da çarşamba günleri ben gitar çalarım gibi. Bugün, yarın, dün. Bugün heute, yarın morgen, dün gestern. Morgen sabah da demek ama büyük M harfiyle yazılır. Bu küçük yazılır. Takvimde farz edelim ki bugün günlerden perşembe günü olsun. Soru soralım. Bugün günlerden ne? Welcher Wochentag ist heute? Burada ist fiilini kullanmak zorundayım. Yani olmak fiili. Welcher Wochentag ist heute? Cevap verirken tabii ki bugün perşembe. Heute ist Donnerstag. Yine ist fiilini kullandım. Heute ist Donnerstag. Peki soruyu değiştirelim. Welcher Wochentag ist morgen? Yarın günlerden ne? Yarın cuma günü. Morgen ist Freitag. Yine ist kullandım. Ama dünü sorarken tabii ki geçmiş zaman kipinde soru sormam lazım. O yüzden ist fiilini geçmiş zamanda kullanmam lazım. Yani war. Welcher Wochentag war gestern gibi. Yine war şeklinde cevap vermeliyim. Gestern war Mittwoch. Haftanın günlerini öğrendiniz ve cümle kurmak istiyorsunuz ve cümle içinde birden fazla öğe var. Bu zaman zarfını cümle içinde nasıl kullanmalısınız? Başta kullanabilirsiniz, fiilden sonra kullanabilirsiniz, hatta cümlenin en sonunda bile kullanabilirsiniz. Burada tek gözetmeniz gereken fiil her zaman için ikinci pozisyonda kalmalı. Bunu unutmayın. Ve özne sağında ya da solunda olmalı. Yani bu durumda bir ya da üçüncü pozisyonda yer almalı. Nesne varsa bu da mümkün mertebe en sonda olmalı ama zorunlu değil. Zaman zarfımız özne ile yer değiştirebilir. Örneğin basit bir cümle. Ich spiele Fußball. Ben futbol oynuyorum. Buna zaman zarfını eklersek Ich spiele am Montag Fußball. Üçüncü pozisyona getirdim pazartesi günü. Yani zaman zarfını. Ya da değiştirelim. Ne yapalım? Özne ile zaman zarfının yerlerini değiştirelim. Am Montag spiele ich Fußball. Burada başa koyarken özneyi üçüncü pozisyona yazmayı unutmayın. Fiilin yeri ise hiçbir zaman değişmez. Peki en sona yazabilir miyiz? Ich spiele Fußball am Montag. Evet, bu şekilde de kullanabilirsiniz. Biraz devrik bir cümle ama bu da doğru. Daha basit bir cümle olsun. Ich schwimme, nesne olmasın. Ich schwimme heute. Heute schwimme ich. Hepsi doğru.
Zum Beispiel yani örnek cümlelerle dersimizi tamamlayalım. Was machst du am Wochenende? Ich tanze am Wochenende. Am Wochenende tanze ich. Was machst du am Freitag? Ich lerne am Freitag Deutsch. Am Freitag lerne ich Deutsch. Was machst du in der Woche? In der Woche gehe ich zur Schule. Ich gehe zur Schule. Was machst du samstags? Samstags male ich. Ich male samstags. Dersimiz sona erdi. Jeder Tag ist ein neuer Anfang. Her gün yeni bir başlangıçtır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.